Merhaba, ben Esma Dülger. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Milas Veteriner Fakültesi öğrencisiyim. Fakültemiz temel veteriner hekimliği bilimleri, klinik öncesi bilimler, klinik bilimleri, gıda hijyeni ve teknolojileri, zootekni ve hayvan besleme olmak üzere 5 bölüm ve 22 ana bilim dalında lisans programı yürütmektedir. Derslerin dışında sosyal ve kültürel faaliyetlerimiz, öğrenci topluluklarımız ve kulüplerimizle kendimizi farklı alanlarda geliştirme fırsatı bulmaktayız. Benim bu bölümü tercih etmemde hayvanları çok seviyor ve onlara gerçekten yardım etmek istiyor olmamın yanı sıra akademik alanda da başarılı olmak istememdi. Bu yolda Milas Veteriner Fakültesi güçlü ve güler yüzlü akademik kadrosu, geliştirdiği ve yürüttüğü projeleri ve sağladığı imkanlarıyla gerek online gerek yüz yüze eğitimiyle kendimi geliştirmemde bana en iyi katkıyı sağlayacağına inanıyorum.
Merhaba, adım Rabia Nur Demirhan. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Veteriner Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Birazcık fakültemden bahsedecek olursam, Muğla balık, arıcılık, büyükbaş ve küçükbaş konusunda Türkiye'de ciddi bir konuma sahip bir şehirdir. Bu konumundan dolayı Milas Veteriner Fakültesi de çok ciddi iş imkanı, dersi uygulamayı sahasında görebilme, tanımlayabilme imkanına sahip bir fakültedir. Öğretim üyeleri olaraktan da bilgiyi çok güzel bir şekilde işleyip bize iletebilme konusunda verimli bir fakültemiz vardır.
Merhabalar, ben Milas Veteriner Fakültesi 2. sınıf öğrencisi Efe Gedik. Pandemiden dolayı ilk senemi uzaktan eğitimle geçirmiş olsam da hocalarım sayesinde gayet aktif bir sene geçirdim. Anatomide modellemeler, biyokimyada deneyler ve benzeri birçok uygulama ile derslerden kopmadım. Verilen ödevlerin bana bir şeyler katacak ödevler oluyor olması beni çok mutlu etti. Kısacası Milas Veteriner Fakültesi'nde olduğum için mutluyum. Bir daha olsa bir daha burayı seçerdim.
Merhaba, ben Fatih Berat Temel. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Milas Veteriner Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Sizlere dersler haricinde hocalarımızla birlikte yaptığımız ya da yapabileceğimiz şeylerden bahsetmek istiyorum. Fakültemiz bünyesinde Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Deney Hayvanları Uygulama ve Araştırma Merkezi bulunmakta ve bu merkezde gerek hocalarımızın gerekse başka araştırmacıların projelerinde yardımcı eleman ya da bursiyer olarak yer alma fırsatına sahibiz. Ayrıca TÜBİTAK projelerinde de aktif bir fakülteyiz. Hocalarımızın projelere yönlendirme, proje yazma, konu seçimi gibi birçok konuda teşvikleri ve yardımları oluyor. Akademik alanda da kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız hem Deney Hayvanları Uygulama ve Araştırma Merkezi hem de TÜBİTAK projelerindeki aktifliğimiz sayesinde kendilerini bir adım daha öne taşıyabilirler.
Merhaba, ben Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Milas Veteriner Fakültesi öğrencisi Aleyna Alkan. Bu yıl ikinci sınıfa geçtim. Birinci senemi tabii ki online olarak aldım. Bu da benim köpeğim Paşa. Hayvanları çok sevdiğim için veteriner olmak istiyorum. Bu konuda kendimi geliştirmek istiyorum. Online eğitim sürecinde de hocalarımız bizimle daima iletişim içinde oldular. Bir sorun yaşarsak her zaman çözmeye çalıştılar. Bizim dersimizle alakalı tüm materyalleri bize vermeye çalıştılar.
Merhaba, ben Selin. Milas Veteriner Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Fakültemizi seçmek isteyenler için daha yeni bir fakülte olmasına rağmen çok büyük gelişme gösterdi. Deney hayvanları laboratuvarına sahip. Hocalarımız çok iyiler. Sadece derslerle alakalı problemler de değil, kişisel olan problemlerinize de yardımcı olmaya çalışıyorlar. İçli dışlıyız hocalarla, arkadaşlarımız gibiler aynı zamanda. Derslerimiz ağır, çalışmanız gerekiyor. Düzenli bir çalışmanız olması lazım. Onun haricinde hayvanları seviyorsanız sadece bu meslek için yeterli değil aslında. Yani çok oranda etkiliyor, bayağı büyük oranda etkiliyor ama aynı zamanda bu işin cefasına da katlanmanız gerekiyor, sefasını sürmeniz için. Kampüsümüz Milas'ta, Kötekli'den ayrı. Yanında Meslek Yüksekokulu bulunuyor. Yurtta kalabilirsiniz. Devletin KYK yurdu mevcut. Onun haricinde iki tane topluluğumuz var. Milas Patileri ve Atçılık topluluğumuz mevcut. Eğer aktivitede bulunmak isterseniz. Onun haricinde yine hocalarımızın kendi yaptığı aktiviteler mevcut. Arıcılıkla ilgilenenler için arılarla meşgul olabilirsiniz. Ya da ilgilenenler için hocalarımızın kendi uğraşlarıyla olan aktiviteler mevcut yine.
Herkese merhaba, ben Muğla Sıtkı Koçman Veteriner Hekim Fakültesi 2. sınıf öğrencisi Fatih Yücel. Fakültemizi tercih etmeniz için birçok sebep bulunmakta ancak ben bu sebeplerden yalnızca birine değinmek istiyorum. Bilmiş olduğunuz gibi anatomi dersi çok zor bir ders ve bir de uzaktan eğitimin zorluğu bindiğinde dersin anlaşılması oldukça güç bir hal alıyor. Biz bu güçlüğü şu şekilde bir yıl boyunca aşmış bulunmaktayız. Benim kurmuş olduğu YouTube kanalı sayesinde dersleri 3 boyutlu olarak 3 boyutlu modellerle görüyoruz ve bu da bizim öğrenmemizi kolaylaştırıyor. Mesela şu şekilde örnek vermek istiyorum. Kasları ele alırsak, bunun birçok örneği var ancak kasları ele alırsak, vücudumuzun bir bölgesinde birden fazla kas bulunmakta ve dersler ve kitaptaki öğrenim modeli görseller üzerinden gittiği için öğrenemiyoruz. Şu şekilde açıklayayım. Vücudun bir bölgesinde birden fazla kas bulunduğu için görselde en yüzeydeki kas, alttaki kasların nereden çıkıp nereye girdiğini engelliyor, göremiyoruz. Bu sırf kaslar için de böyle değil. Birçok konu için böyle. Sinir sistemi olsun, iskelet sistemi olsun vesaire. Üç boyutlu modeller bizim öğrenmemizi kolaylaştırıyor.
Bu da bizi diğer fakültelerden bir adım öne çıkartmakta. Fakültemizi tercih ederseniz seviniriz. Aramızda görmekten sizleri mutluluk duyarız. Tercih ederseniz şimdiden hoş geldiniz.
Merhaba, biz Milas Veteriner Fakültesi 4. sınıf öğrencileriyiz. Size fakültemizin toplulukları hakkında bilgi vermek istedik. Ayrıca bu videoyu şu an kampüsümüzden çekiyoruz. Fakültemiz bünyesinde şu anda aktif iki tane topluluk var. Bunlardan bir tanesi Milas Patileri Topluluğu, bir tanesi de Atçılık ve Binicilik Topluluğu.
Milas Patileri Topluluğu fakültemizin ilk kurulan topluluğu. Topluluğun amacı öncelikli olarak kampüsümüz içerisindeki, daha sonra da Milas içindeki hayvanların bakım ve beslemesini sağlamak. Bu amacı gerçekleştirmek için pandemi öncesinde çeşitli etkinlikler düzenlenmekteydi. Bunların arasında barınak ziyaretleri, Milas ve çevresinde gönüllü besleme programları, sokak hayvanlarına yardım amaçlı kermesler, hayvan sevgisi kazandırmaya yönelik çalışmalar bulunmakta.
Şu an birebir etkinlikler yapılmasa da kampüsümüz içinde yaşayan patilerimizin bakım ve beslemesi hocalarımızın da yardımıyla sürdürülmekte.
İkinci topluluğumuz Atçılık ve Binicilik Topluluğu. Bu daha yeni kurulmuş bir topluluk. Araya pandeminin girmesiyle etkinliklerine ara vermiş durumda ama tekrar kampüse dönmemizle birlikte aktif bir topluluk haline gelecek. Etkinliklerin arasında at çiftliği ve hipodrom ziyaretleri, atçılık ve binicilik ile ilgili kurslar bulunmakta.
Bahsettiğimiz iki topluluğun da aktif Instagram hesapları bulunmakta. İsterseniz MSKÜ Atçılık ve Binicilik ve Milas Patileri Topluluğu hesaplarından takip edebilirsiniz.
Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Çakır. Milas Veteriner Fakültesi'nde 4. sınıf öğrencisiyim. Fakültemizi tercih etmek isteyen arkadaşlarımız için Milas Veteriner Fakültesi'nde eğitim öğretime devam ederken mesleki olarak kendilerini geliştirebilme olanaklarından bahsetmek istiyorum. Milas ilçesi hem büyükbaş hem küçükbaş hayvancılığında özellikle süt sığırı işletmeleri ve koyun yetiştiriciliği yönünden oldukça ilerlemiş durumdadır. Bu yönleriyle mezun olduktan sonra sahada küçük ruminant ve büyük ruminant üzerine çalışmak isteyen arkadaşlarımız gerek burada bulunan klinisyen hekimlerin yanında gerekse çiftlik hekimlerinin yanında büyük ve küçük ruminant üzerine tecrübe kazanabilirler. Yine mezun olduktan sonra su ürünleri üzerine çalışmak isteyen arkadaşlarımız için burada yoğun bir şekilde bulunan su ürünleri işletmelerinde veteriner hekimlerin yanında su ürünleri alanında tecrübe kazanabilme olanakları da bulunmaktadır. Mezun olduktan sonra pet üzerine çalışmak isteyen arkadaşlarımız ise Milas ilçesinde bulunan pet kliniklerinde, Muğla il merkezinde ve Bodrum ilçesinde bulunan hem pet kliniklerinde hem de donanımlı hayvan hastanelerinde pet üzerine kendilerini geliştirebilirler. Tüm bu bahsettiğim yerlerde gerek dönem içerisindeki boş zamanlarınızı gerek sömestr ve yaz tatillerinizi değerlendirebilirsiniz.
Merhaba, biz Milas Veteriner Fakültesi 3. sınıf öğrencileriyiz.
Fakültemiz yeni bir fakülte olmakla birlikte hızla büyüyerek hanesini giderek büyütmekte.
Hocalarımızın eğitimimiz konusundaki verdikleri özveri, tecrübelerini aktarma konusundaki hevesleri, okul içi veya okul dışı fark etmeksizin bize hissettirdikleri aile ortamı fakültemizin en büyük ayrıcalıklarındandır.
Ayrıca fakültemiz bulunmuş olduğu konumun tatil beldelerine yakınlığı sebebiyle derslerin yoğun temposundan uzaklaşmamıza olanak sağlar.
Veteriner hekimliği okulumuzun sunduğu olanaklar ve geniş iş sahası ile birleşince geleceğimiz için güzel bir iş vaat ediyor.
Tüm bunlar için Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Milas Veteriner Fakültesi'ne teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Fatma Nur Çukurelmalı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nin Milas Veteriner Fakültesi'nde okuyorum. Fakülte ortamımız çok güzel, hocalarımız çok ilgili. Özellikle bu online süreçte bize çok yakından yardımcı oldular. Benim bu bölümü ve bu okulu tercih etmemin başında akademik çalışmalar yapma isteğim geliyordu. Sağ olsun hocalarımız gerçekten TÜBİTAK projeleri olsun, bilimsel araştırmalar olsun, çok destek sağlıyorlar ve ilgililer. Teşekkürler.
Merhaba, ben Simge Şilenger. Milas Veteriner Fakültesi 3. sınıfı yeni bitirdim. Bizim okulumuz henüz 5 yıllık bir okul. Bu bizim ilk girdiğimiz seneden bu yana oldukça gelişme gösterdi laboratuvar konusunda. Özellikle bizim ilk girdiğimiz seneden bu seneye oldukça fazla laboratuvar açıldı. Deney hayvanları merkezimiz açıldı. Hocalarımız da bu konuda oldukça gayretliler. Bize oldukça destek olmaya çalıştılar. Dersleri en iyi şekilde öğretmeye çalıştılar. Okulumuzun yeni bir okul olmasının bir artısı da hocalarla birebir görüşmenizin daha kolay olması.
Merhabalar, ben Fadime, Milas Veteriner Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Fakültemiz hava, deniz, kara gibi çeşitli ulaşım yollarına sahip. Milas Bodrum Havaalanı Milas'a 10 kilometre uzaklıkta olup fakültemiz de Bodrum yolu üzerinde olduğundan ulaşım sağlanabilir. Aynı zamanda bulunduğu konum itibariyle birçok büyük şehre de yakındır. Yurtta fakülte arası ulaşımda hem yaya yolu hem şehir içi hem de ring kullanarak çeşitli şekilde ulaşımı sağlayabilirsiniz.
Merhaba, ben Tuna Öztürk. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Milas Veteriner Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Fakültemizde okumak isteyen öğrenciler için fakültemizin çevresinde Kredi Yurtlar Kurumu mevcuttur. Son derece konforlu ve öğrenciler düşünülerek hizmet vermektedir. Fakülteye yürüme mesafesinde ancak şehir içi otobüsleri kullanarak da ulaşım sağlayabilirsiniz. Yurtta kalmak istemeyen öğrenciler için fakültemizin çevresinde ayrıca kiralık evler, apartlarda bulunmaktadır. Fakültemizin tatil beldelerine yakınlığı ile öğrencilere iyi bir tatil fırsatı da sunmaktadır.
Merhaba, ben Milas Veteriner Fakültesi 3. sınıf öğrencisi Arif Yılmaz. Ben Muğla'lıyım. Muğla'da yapabileceğiniz sosyal aktiviteler hakkında size bilgi vermek istiyorum. Muğla bir tatil şehri. Muğla'da bir sürü plaj ve deniz var. Bunlardan örnek vermek gerekecek olursa şu arkada gördüğünüz plaj İztuzu plajı. Burası bizim okulumuza 2 saat uzaklıkta. Ama bizim okulumuza çok daha yakın yerler var. Mesela Güllük. Güllük bize 15 dakika uzaklıkta. Güllük'te denize gidebilirsiniz. Akşam canlı müziğe katılabilirsiniz. Kafede oturabilirsiniz. Yine Güvercinlik çok yakın. Orası da 20-25 dakika falan. Bodrum 45 dakika uzaklıkta. Orada da denize girebilirsiniz. Tekne turuna katılabilirsiniz. Canlı müzik, kafede oturabilirsiniz. Yine Ören 45 dakika uzaklıkta. Ören'de hafta sonu gidip kamp yapabilirsiniz, yüzebilirsiniz. Hatta yamaç paraşütü bile yapabilirsiniz. Bafa Gölü bize yakın. Bafa Gölü'ne gidip kahvaltı yapabilirsiniz, oturabilirsiniz. Muğla tarihi bir şehir. Antik kentleri ziyaret edebilirsiniz. Muğla'nın diğer turistik ilçelerini gezebilirsiniz. Mesela Fethiye, Marmaris, Datça, Göcek, Akyaka. Bunları gezebilirsiniz, denize gidebilirsiniz. Yani Muğla 5 sene boyunca güzel sosyal aktiviteler yaparak güzel vakit geçirebileceğiniz bir şehir.
Merhaba, ben Avni Şahin. Milas Veteriner Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Veteriner hekimlik, uluslararası geçerliliği yüksek olan, birçok branş içeren, oldukça fazla iş olanağı ve geniş çalışma sahaları bulunan bir bölüm. Bölümümüzde yalnızca hayvanlarla ilgili değil, insan sağlığı ve gıda sektörüyle ilgili dersler de bulunmaktadır. Veteriner Fakültesinden mezun olduktan sonra birçok alanda çalışabilirsiniz. Örneğin akademisyen olarak üniversitelerde eğitim verebilirsiniz. Seçtiğiniz branşa göre özel klinisyen hekim olarak sahada çalışabilirsiniz. Devlette iş imkanları bulabilirsiniz. Bunun gibi birçok farklı iş alanı mevcut. Mezun olduğumuzda veteriner hekim, yani birer de doktor olarak mezun olmaktayız. Veteriner fakültesi tercihinde endişeleriniz varsa her şeyi temelden öğrenebilirsiniz. 5 yılın sonunda sosyal becerileri gelişmiş ve alanında yetkin bir birey olarak mezun olabilirsiniz. Bölümde hocalarımızla çok yakın ilişkiler kurabiliyoruz. Sorumuz olduğunda veya bir konuda yardıma ihtiyaç duyduğumuzda bize olumlu dönüşler yapıyorlar. Mezun olduktan sonra da öğrenmenin bitmediği bir meslek olduğu için hayvanları seviyor ve onlara ilgi duyuyorsanız veteriner fakültesi sizin için daha kolay olacaktır.
Merhaba, ben İlayda Çelik, Milas Veteriner Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Okulumuzun çevresinde yapabileceğiniz bazı aktivitelerden bahsetmek istiyorum. Okulumuz ana kampüse bir saat uzaklıktadır. Yakın çevresinde gezebileceğiniz çok fazla turistik alan bulunmaktadır. Örnek vermek gerekirse Bodrum, Gümbet, Yalıkavak, Ören gibi birçok yere gidebilirsiniz. Ayrıca kamp yapabileceğiniz birçok alan da bulunuyor. Akyaka, Azmak Koyu gibi yerleri öneririm. Şimdiden hem iyi okumalar hem iyi eğlenceler dilerim.